Araç bin dokuz yüz seksen sekiz model Renault on iki T X. Ben iki bin on yılının Kasım ayında aldım. Yani on Kasım'da aldım. on dört senedir bende bu araç. Yani on dört senedir pek çok yerini yeniledim ve çok sağlam bir şekilde elimde bulunuyor. iki bin yirmi üç Ekim ayında muayeneye girdi TÜVTÜRK'te ve tek seferde geçti. Ee, tek seferde geçebilen bir araç. Yani bu şu anlama geliyor. Motorunda herhangi bir sorun yok, e, yürüyenlerinde herhangi bir sorun yok, frenleriyle ilgili herhangi bir sorun yok. Tek seferde muayeneden geçebilen bir araç bu. Aracımızın motor kısmı böyle. E, aküsü yeni değişti. En kaliteli aküden taktım. E, motorla ilgili bir sorun oluşmuştu. Nedir o? E, ben onu dağa çıkarken bir kez, çok oldu ama beş altı yıl oldu. E, hararet yaptırdım. Conta kapakları sıfır değişti. E, buradaki gördüğünüz radyatör sıfır değişti. Yani çok kalitelisini taktım. E, burada gördüğünüz pek çok şey değişti. Yani, e, eski malzemeler değil, e, yenileri var artık. Korna değişti. Mesela buradaki devir daim motoru değişti. Benzin otomatiği değişti. E, pek çok şeyi yenilemiş oldum motorda. Dolayısıyla çok sıkıntı çıkarmayacak. on dört senedir ben kullanıyorum. Hemen hemen her şeyini ezberledim. Sorun çıkarabilecek, sorun çıkaran her şeyini yaptım. İki kez yolda bıraktı beni. Yolda bırakmak denmez bir tanesine. Bir tanesinde bu fan kayışı koptu. Şurada zaten yedeği var. Ee, arkada da yedeği var. Çıkartıyorsunuz, kendiniz değiştiriyorsunuz. Bir kere de su hortumu patladı. Ee, yanlış kullandığım için. E, ne oldu? Ben bütün su hortumlarını değiştirdim. Yani artık sıfır gibi su hortumları da. Gördüğünüz gibi radyatör de öyle. Ee, benzinle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Benzinle çalışıyor. Zaten Türk, Türk, Türk'ten geçmez benzin olması. Sonrasında gazla ilgili herhangi bir problemi yok. E, gazla ilgili bakılabilecek her şeye bakıldı. Değiştirilebilecek her şey değiştirildi. Çorum kaloriferi var. Çor-, Çorum kaloriferi şu an çalışmıyor. Ee, Çorum kaloriferinin özelliği şu: bakırdan yapılma ve çok küçük bir delik var. O delik tamir edilecek sadece. Başka herhangi bir sıkıntısı yok. Ee, gördüğünüz gibi burada herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Silecekler bile çalışıyor. Düşünün. Arkadaşlar, eski araçların tamamında olan bir sorun bunda da var. Motor evet yağ eksiltiyor, yağı içiyor. Ee, helal olsun, yarasın koçuma diyeceğiz. Çünkü eski motorlar evet yağ, e, eksiltir. Yağ eksilttikçe ne yapıyoruz? Bütün eski araç kullananların olduğu gibi bagajımızda bir tane, evet bunun bagajı da var, e, yağ bulunduruyoruz. Ya buradan ilave ediyoruz, bu kadar. E, yağ lambası arada böyle bayırları tırmanırken sorun çıkartırsa hemen getiriyoruz, yağımızdan tamamlıyoruz. Bu kadar. Çok fazla yağ eksiltmiyor. Bunu söyleyeyim. Ama yağ eksiltmediğini de söylemek yalan olur. Aracımız, e, bin dokuz yüz seksen sekiz model demiştim. O zamanlar dört vitesli üretiliyordu bunlar.
dört vitesli fakat şey, çok da rahat bir gidişi var. yüz, yüz yirmi, yüz otuzlara çıkıyor fakat çok bağırıyor dört vites olmasından dolayı. Şehirler arası da kullandım. Ben defalarca Bursa'ya, Eskişehir'e gidip geldim Tavşanlı merkezden. Herhangi bir sorun yaşatmadı bana. Fakat dört vites olması elbette e, uzun yolda biraz sıkıntı verebilir. Fakat bu araç uzun yolda kullanmanız gereken bir araç değil. Bu araç dağların, köylerin yollarında gidiyor. Piknik aracı, çok ideal bir piknik aracı, çok ideal bir tarla aracı, çok ideal bir balıkçı aracı diyebiliriz. Öylece kullanabilirsiniz. Aracımızın kilometresine baktığımızda on iki bin beş yüz on yedi kilometrede, yani daha sıfır araç gibi, şaka yapıyorum. Bunlar doksan dokuz binden sonra devrediyor, sıfırdan tekrar başlıyor. yüz bine gelmek üzereydi ben aldığımda. O bitti. Ben herhalde bir otuz bin kilometre falan yapmışımdır. Çok fazla kullandığım bir araç değil bu. Ben motosiklet kullanıcısıyım daha çok şehir içinde. Şehir dışında da çok az gidiyorum. Dolayısıyla çok fazla kullanmadım ama her şeyini elden geçirdim. Koltuk kılıfları çok iyi değil ama siz hemen basit bir koltuk kılıfıyla bunu halledebilirsiniz. Aracımızın bir ses sistemi var, bir de teybi var. İnanamazsınız, U S B takılabiliyor. Yani U S B bellekten takılabiliyor. U S B falan da diyorlar. Arkada iki kaliteli hoparlör, önde de iki kaliteli hoparlör var. Öndekileri kayınbirader, arkadaki dayıoğlu hediye etti. Yani kaliteli bir hoparlör sistemi var. Siz dilediğiniz teybi elbette takabilirsiniz. Basit bir teyp olacak üzerinde. Yani ses sistemi var. Araç ses alıyor mu? En çok merak edilenlerden bir tanesi de bu. Evet, araç elbette ses alıyor. seksen sekiz bir Renault'dan bahsediyoruz. Ama çok önemli bir özelliği var. Araç hızla giderken bile arkadakinin ve yanınızdakinin konuşmalarını çok rahat duyabiliyorsunuz. Araç tek marşta çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Ee, şöyle bir şey oldu. İlk aldığım gün araç çalışmadı çünkü aküsü bitikmiş. Ben ondan sonra iki akü daha aldım on dört senede ve gayet iyi çalışıyor. Ee, en buzlu günlerde bile bu araba çoğunlukla dışarıda kaldı. Üstü buzla kaplıyken bile tek marşta çalışıyor. Herhangi bir sorunu yok. Ee, şöyle hemen sesini duyalım. Gördüğünüz gibi kornası bile var. Ben sonradan değiştirdim. Güzel bir kornası var. Yüksek sesli olsun diye. Aracın küçük bir sorunu var. Onu da söylemek istiyorum. Ee, devir daim pompası değişti bu aracın. Devir daim pompası tıkır tıkır çalışıyor. Fakat şurada e, hafif bir su sızdırıyor. E, onun da herhangi bir sıkıntısı yok. Ben şunu yapıyorum. Şurada su kabımız var. O kapı e, birazcık açık bıraktığımda, çok hafif e, iyice sıkmadığımda herhangi bir dolaşım problemi olmuyor. Hararet yapmıyor. E, herhangi bir sıkıntı yapmadan yolda ilerleyebiliyorsunuz. Daha geçen hafta mesela sıcakta Bursa'ya gidip geldim. Orada şehir içinde ve dağlarda dolaştım. Hiçbir hararet, su eksiltmesi falan da yapmadı. Çok hafif hafif sızıntı yapıyor oradan. Bilginiz olsun. Aracımızın bagajına gelecek olursak bagaj şöyle. Ee, ufak çürükler var. Evet, bagajda da.
Yedek lastiğimiz var. Şuradaki yakıt tankı, gaz tankı çok yeni. on yılda bir değişiyor bunlar. Yeni, o yüzden sorun çıkarmayacak size. Epey geniş bir bagaj alanımız var. Kürek var, seccade var. Ivır zıvır her şeyi doldurdum ben. Hatta değnek bile var. O çocuklar piknikte kullanıyorlardı. Her şey var. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşatmaz bagajda sizlere. Bu aracın bir başka özelliği, hatta kar yağdığında daha çok insanlar konuşuyor. Ee, bu araçla karda kalmazsınız, dağda kalmazsınız, yolda kalmazsınız. Çünkü çok iyi, önden çekişli. Ee, kar lastikleri takıldığında herhangi bir sorun yaşatmaz. Dizlerime kadar kar yağmıştı iki bin on beşte. Sadece araç izleri görünen, e, bir yolda dağdan ben köye gittiğimi hatırlıyorum. Herhangi bir sorun çıkarmadı. Bu araç dağda, bayırda, her yerde sizin işinizi görür. Şehirde de elbette işinizi görecektir. Hani derler ya böyle pazarlık, e, söz konusu olduğunda ölücüler aramasın diye. Ölücüler de arayabilir. Zaten araç da böyle çok yaşlı bir şey. Ee, siz de kendinizi yaşlı ve bunu kullanmaya hazır hissediyorsanız ya da böyle bir araca ihtiyacım var diyorsanız sapasağlam bir araç sizi bekliyor.